Yedikule Zindanı Çandarlı idam edildikten bir süre sonra yapıldı. Yani Altın Kule, Altın Kapı'nın arkasına yani dört kulelik surlar yapıldı ve orası bir iç kaleye döndürüldü. Burası olamaz. Başka bir yere kapatılmış olmalı. Bazıları diyor ki tutuklandı, hemen idam edildi. Tutuklandı, üç gün sonra idam edildi. Tutuklandı, kırk gün sonra idam edildi. En doğrusunu söyleyeyim mi? Fetih'ten bir gün sonra tutuklanıyor. Ve tutuklandığında İstanbul'da tutulmuyor. Neden? Çünkü ordu İstanbul'da, Yeniçeri İstanbul'da. Yeniçeri Çandarlı'yı seviyor. Türkmenler Yıldırım Bayezid'in Selimiye Camii'nin olduğu yerdeki sarayıdır. İkinci Murat'ın sarayıdır. Fatih'in doğduğu saraydır. Bu gördüğünüz yere getirilir. Burası tavuk ormanıdır. İzole bir bölgedir. Çandarlı buraya getirilir ve nokta idam edildiği yeri hiçbirimiz bilmiyoruz. Sadece bilinen şey şu: Edirne'ye getirildi. Getirilirken gözüne mil çekildi. Romalılar da yapardı aynısını. Bir hanedan indirildiği zaman gözüne hemen mil çekerler. Yani gözün şu parlak kısmı kızgın demirle dağlanır. Ön kısım perdelenir, kabuk bağlar. Gözü sağlamken görmez olur. Niye dağlanır? Bir sıkıntılar izole edilir. Bütün problem bitince kırkıncı gün burada. Büyük bir ihtimalle idam edildiği yer burasıydı. Çünkü burası Osmanlı'nın infaz yeriydi. Saray hemen buraydı. Sarayın önündeki tavuk ormanı dediğimiz nehirlerle çevrili bu izole bölge. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam edildiğinde kesik başı bu sengi ibret dediğimiz taşlarda sergilenmişti. Evet, bu kule Kaan döneminde yapıldı. Ama arkanızda bakın bir köprü var, görüyor musunuz? O gördüğünüz köprü Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırıldı. E, köprüyü Fatih yaptırdığına göre demek ki Çandarlı'nın büyük bir ihtimalle burada kırk günün sonunda idam edildi. Yani urganla mı idam edildi, başı mı kesildi? Büyük bir ihtimalle başı kesilmiştir. Sadece saltanat ailesinin vücudundan kan akıtılmaz, boğdurulur. Kesik başta muhtemelen buradaki sengi ibretlerde kısa bir süre sergilenmiş oldu. Hain değildi. Ne yaptıysa ülkesi ve inancı için yaptı. İnandığı doğrular adına, cep doldurmak için değil, eşi dostu akrabası için değil. İnandığı doğrular için bunları yaptı. Allah taksiratını affetsin diyor ve T R T'deki Fetihler Sultanı Mehmet, Fatih Sultan Mehmet dizisinin dün akşam sezon finalinde Çandarlı Halil Paşa idam edildi. Hakikaten yürek yakan sahnelerdi. Ve herkes Çandarlı'nın idamını konuştu, sordu, merak etti. Bakın tam bir gün sonrası ben şu an Edirne'deyim. Çandarlı Halil Paşa nasıl, ne şekilde idam edildi? Zaten bu konuda bir video hazırladım. Linkini de buraya bırakacağım. Oradan tüm teferruatıyla İznik'te çekimlerini yaptığım bütün Çandarlı ailesi ve idam edilen Çandarlı'nın kabrinin başına anlattıklarımı lütfen bu videodan izleyin. Ama Edirne'de